Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber bugün kedi evini gezeceğiz.
Merhabalar.
Van'ın en güzel yerlerinden birisi. Biz sürekli geliyoruz buraya ve gerçekten gezmesi, sevmesi çok güzel oluyor.
Çok şirinler.
Evet, böyle yumuş yumuş pamuk gibi oluyorlar. Şimdi sizlerle beraber Van Kedi villasını gezeceğiz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Çok hoşunuza gider. Şimdi gezmeye başlayalım. Evet. Kedi villasındaki gezimize buradan başlıyoruz. Burası kedilerin oyun alanı ve güneşlendiği yerler.
Gel, gel. Çok tatlılar ya.
Hı?
Gel, gel. Oo.
Aa! <laughs>
<laughs> Sana da merhaba.
Beyaz yumuş yumuş kediler. Bak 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 bak, beni sev diyor, beni sev diyor, beni sev diyor, beni sev diyor. <laughs> Ay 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 ay. Çok güzel kediler. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Gel gel gel.
Ay inanmıyorum. Ay.
Gel, dur bekle, dur bekle, dur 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 dur.
Siz bir oda dolusu kedi gördünüz mü? Ay.
Aa, hiç düşmedi ama bunlar.
Ay kıyamam. Kavga da ediyorlar. <laughs> Ay gülüm.
Ay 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 ay, gelsin gelsin gelsin.
<laughs>
Bak bak bak. Ama bu dökülmüyor ya. Dur.
Artık ne kadar acıkmışsa. <laughs> Hayır kavga etmeyin.
Kavga etmeyin, kavga etmeyin.
Hayır kavga yok.
Hepinize var, hepinize var.
Ay kavga ediyorlar.
Dur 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 dur.
Ay sen ne kadar şirinsin öyle. Ay. Sev beni diye çok sevdiriyorlar kendilerini.
Dur şunu bakalım.
Açamadın mı?
Tamamdır.
Mama kaplarını değiştirmişler. <laughs>
Aa, gülüm çok güzel ya. Fotoğraf da çeksene bir tane. Tamamdır. Hadi in bakalım, hadi in bakalım. Hadi in bakalım. Gideceğim ben ama gideceğim.
Galoş giymeden içeriye almıyorlarmış. Hijyen önemli.
Evet, önce hijyene çok önem veriyoruz burada. Öncelikle galoşumuzu giyeceğiz. Evet, kedi evindeki gezimize devam ediyoruz. Bu orta alana normalde giriş yasakmış. Ancak görevliler sağ olsunlar yardımcı olacaklar bize. Çekim yapmak için içeri gireceğiz. Ama oraya girmemiz için öncelikle galoş giymemiz gerekiyormuş. Şu an galoşlarımızı giyip içeri alana geçeceğiz. <laughs> Hadi gelin bakalım, gelin bakalım, gelin bakalım, gel. Pis, pis, pis. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım, gel gel. Pis, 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 pis.
Sen ne yapıyorsun sen? Maviş.
<laughs> Gel bakalım. Bu şekilde gözleri renkli olanlar da var.
Maviş, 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 maviş.
Tek renk göz olanlar da var.
Gel, gel, gel.
Kendilerini çok sevdiriyorlar bu kediler. Çok oyuncu bir kedilermiş. Kendilerini sürekli sevdirmek istiyorlar. Bir de bu kedilerin diğer kedilerden farkı kuyruk uzunluğu biraz fazlaymış.
Hadi yemek ye. Kuş, ay sen ne şirinsin öyle.
<laughs> O şekilde bak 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 bak. Nasıl da akıllı duruyor kendisini sevdirmek için, nasıl da.
İyi misin?
<clears throat> Bu şekilde, bu şekilde.
Ne yapıyorsunuz diyor. Ne yapıyorsunuz?
Evet, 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 evet.
Hayır, kavga yok. Kavga etmiyoruz değil mi? Evet, kavga etmiyoruz.
Tek renk göz olanlar da var bu şekilde.
Ben çok şirinsin ama sen.
Sarı gözleri olan. Senin gözlerin ne renk?
Ben çok şirinsin.
Renkli göz bu. Pis, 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 pis.
Ne yapıyorsun?
Bu şekilde kediler pamuk gibi kendilerini sevdiriyorlar.
Nasıl toplaşıyorlar? Kaçmıyorlar insanlardan kaçmıyorlar.
Evet, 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 evet.
Ay, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Sen burada <laughs> sen burada ne yapıyorsun? Söyle bakalım. Sen burada ne yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun? Bu kendini çok sevdirmiyor demek ki. Ay çok güzel. Aa. Bu şekilde yuva da yapmışlar kedilere. Burada hem dinlenmeleri için. Burada uyuyan bir kedimiz varmış. Bu kedimiz yorulmuş herhalde. Bu şekilde bu. Aa, burada da bir kedi varmış. Ben yastık zannettim. <laughs>
Benim gibi salıncağı.
Evet evet. Bu şekilde salıncak da kurmuş. Bu şekilde tuvaleti gelen kediler için köşeye bir kum havuzu yapılmış.
Ağacına baksana ne kadar güzel.
Evet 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 evet.
Benim yerine bak konforuna.
<laughs> Bu şekilde.
Benim evim var orada.
Evet, çok güzeller. Çok eğlenceliler. Biz çok beğeniyoruz. Çok hoşumuza gidiyor. <clears throat>
Bıyıkları da var.
Evet. Ay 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 ay.
Size de poz veriyor bu arada.
Evet, çok güzel. Bu şekilde uyuyorlar, uyuyorlar, dinleniyorlar. Sen ne yapıyorsun sen? Bu şekilde yaramazlık yapan kediler. Bu şekilde ne yapıyorsa artık aşağıda. Bu da beni sev diye, beni sev diye gelmiş, ayağımda geziyor.
Aha.
Bunun keyfine bakar mısınız ya?
Evet, evet. Ben onu önce yastık zannettim.
Salıncak mı bu acaba? Ne yapıyorsunuz?
Evet, beyaz yastık zannettim ben onu.
Ne yapıyorsun orada?
<laughs>
Yerin o kadar rahat ki.
Evet. Ben dikkat etmedim. Önce yastık zannettim bunu. Sadece şunu görmüştüm.
O da uyuyor.
Evet.
Bana karışmayın diyor.
Keyfine bakar mısınız? Çok keyifli, çok güzel. Bu şekilde her türlü alanları düşünülmüş.
Ben sorayım.
Evet, artık süremiz dolmuş. Çıkmamız gerekiyor. <laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet, süremiz dolduğu için çıktık orta alandan. Orta alana normalde kimseyi geçirmiyorlarmış ama sağ olsunlar yardımcı oldular, biz geçtik. Şimdi bu kenar kısımlarda odalarına bir gezelim bakalım. Bu şekilde resmini çekmişler. Ayrıca bu kedi güzellik yarışmalarına da katılıyorlarmış.
Gülüm.
<laughs> Yaramazlık, yaramaz, yaramaz, yaramaz. <clears throat> Bu şekilde oda da yapmışlar. Mamalarını yemesi için kapları sırayla koymuşlar.
Ama sen kocaman. Yatakhanelerine baksana.
Aa, yatakhaneleri de şu şekilde. Uyuyup dinlenmeleri için. <clears throat> Şu karşı taraftaki pencereden de ilk gösterdiğimiz güneşlenmesi için olan alana çıkıyorlarmış. Bu şekilde dinleniyorlar. Bu şekilde kediler dinlendikten sonra tünelden, burada alt kısma tünel yapmışlar. Tünelden orta kısımdaki oyun alanına ve gelen ziyaretçilere gösterilmesi için az önceki girmiş olduğumuz alana geçiyorlar kediler. Daha sonradan tekrardan bu tünelden <clears throat> dinlenmeleri için ya da yemek yemeleri için odalarına bu şekilde geçiyorlarmış. Gayet mantıklı ve güzel düşünülmüş bir yöntem. Kediler için özel olarak düşünülmüş doğum odası da var bu şekilde. Girmek için rica ettik ama yasak olduğunu söylediler. Bu şekilde odalar halinde sesi geliyor bir tanesinin. Bu şekilde odalar halinde Veteriner eşliğinde doğumları gerçekleştiriliyormuş. Van kedisi için güzel bir şiir.
Çok güzel sonunu bağlamışlar. Evimin gelini Van kedisi. Ne kadar güzelmiş.
Evet, Van Kedi villasını şu an için bitirdik. Bizler gezerken çok eğlendik. Çok güzellerdi, çok şirinlerdi.
Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kendilerini sevdirmeyi çok seviyorlar. Fırsatınız varsa mutlaka gezin.
Evet, tavsiye ediyoruz. Kedi sever olarak bizler de arada bir geliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.